Merhabalar arkadaşlar. Bugün bakkalımıza yeni gelen futbol kartlarını açıyoruz. Başlayalım. Benzema çıktı. Tamam, ver onu bana. Bakalım bundan ne çıkacak? Bundan da Benzema çıktı. Bundan Batshuayi ve Seferovic çıktı. Bundan hangi oyuncu çıktı? Bu oyuncuyu bilmiyorum. Mata.
Juan Mata.
Buradan yine aynısı çıktı. Yine Juan Mata çıktı. Bundan Sterling ve Valencia çıktı. Hep Süper Lig oyuncularından gidiyorum. Gidiyoruz. Bakalım. Bu sefer ne çıkacak? Yine Benzema çıktı. Yine Benzema. Hep aynıları çıkıyor. Bakalım. Yine Benzema çıktı. Ya hep niye Benzema çıkıyor? Buradan ne çıktı? Linkert. Öbür oyuncu neymiş? Leo. Batshuayi ve Seferovic. Yine Seferovic ve Batshuayi çıktı. Hep aynı kartların çıkması çok saçma. Hep aynı kartları veriyorlar. Mesela şuradan bir Ronaldo bir Messi çıkmadı. Yani niye hep Benzema koymuşlar ben onu anlamadım. Sterling ve yine Valencia. Yine aynıları.
Bakalım buradan da hiç çıkmasın. Bak Maradona ve Yusuf Yazıcı. Bu Maradona çıktı ilk defa. Çok iyi. doksan dokuzluk. Juan Mata. Yine Mata. Yine aynıları. Yine Juan Mata. Artık şu Juan Mata çıkmasın ya. otuz tane Juan Mata. Maradona. Maradona aynıları çıkabilir. Maradona çünkü doksan dokuz. Ama bir Pele, bir e, Ronaldo falan göremedik. Muleka ve Lewandowski. Lewandowski de iyi. Devam ediyoruz. Bakalım bundan ne çıkacak. Güzel bir şeyler çıksın artık. Levan, bu kim? Pedri ve Gabriel Jesus. Ronaldinho ve Pe Fed var. Böyle bir şey yazıyor, göremiyorum. Red var. Redmond. Buradan Maradona. Çok iyi. Devam. Bu sefer kartlar daha şanslı. En son açtığımız. Benzema. Yine Benzema. Hep Benzema çıkıyor. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.